Durumda. Ama biz bu sabah ekonomi notlarına Ankara'dan devam edeceğiz. 12 yıl boyunca ekonomi bürokrasisinin önemli isimlerinden biri olan Kalkınma Bakanlığı eski müsteşar yardımcısı Erhan Usta Ankara'da Ahmet Ergen'in konuğu. Ahmet.
Gökay, teşekkürler. Senin de söylediğin gibi geçtiğimiz 12 yıl boyunca ekonomide bütün makro dengeleri kuran ekibin önemli isimlerinden biri 7 Haziran seçimleri için siyasete girdi, aday oldu. Milliyetçi Hareket Partisi Samsun Milletvekili adayı Erhan Usta ile birlikteyiz. Ekonomideki gelişmeleri, seçim beyannamelerinde yer alan taahhütleri konuşacağız. Erhan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun siyaset kararınız öncelikle.
Çok sağ olun.
Şimdi şöyle başlayalım istiyorum. Biz son dönemde baktığımızda ilk kez ekonominin ağırlık kazandığı, öne çıktığı bir seçim kampanyası dönemi yaşıyoruz. Siz de 12 yıldır makro hesapları, dengeleri belirleyen ekibin içinde yer alan bir isim olarak bunu neye bağlıyorsunuz? Nasıl bir tablo görüyorsunuz? Ekonominin bu kadar öne çıkması anlamında sorunlu alanlar neler oldu?
Evet. Öncelikle çok teşekkür ederim. Tabii ekonomi öne çıkıyorsa demek ki ekonomide sorun var. Özellikle son dönemde bu sorunlar iyice artmaya başladı. 2012 sonrasında 2012, 2013, 2014 büyümeler çok düşük büyümeler. Aslında Türkiye 2007-2008'den beri ortalama baktığınızda 2008-2014 döneminde %3,3 büyümüş. Bu büyüme tabii Türkiye gibi gelişmekte olan bir ülke için yeterli bir büyüme değil. Ama bu sorunlar son zamanlarda, son 2-3 yılda iyice arttı. Özellikle son göstergeler ekonomide işlerin çok bozulduğunu, çok yavaşladığını, iyiye gitmediğini gösteriyor. Sosyal kesimler çok şikayetçi. Tabii siyaset kurumu da bunlara cevap vermek için muhtemelen bu nedenle programlarını daha çok ekonomi ağırlıklı yapmak durumunda kalıyorlar.
Evet. Şimdi siz de MHP olarak 3 Mayıs itibariyle seçim beyannamenizi açıklayacaksınız. Buna yönelik hazırlıklarınız devam ediyor. Elbette spesifik unsurlarını 3 Mayıs itibariyle göreceğiz ama bu sözünü ettiğiniz sorunlu alanlar için çözüm önerileriniz ne? Genel politika anlamında söylüyorum. Belki spesifik örnekleri dediğim gibi pazara saklayacaksınız ama.
Evet. Şimdi öncelikle bir defa belki sorun alanlarını bir miktar daha hani konuşmakta fayda var. Türkiye ekonomisi son derece dışa bağımlı bir ekonomi. Bu hem bir takım mallar açısından, sermaye malları, enerji, ara mallar açısından böyle, hem de finansman açısından böyle. Finansman açısından olmasının temelinde yurt dışı tasarruflarımız çok düşük olması var. Bu bilinen bir konu. Biz ama özellikle bu konuyu ben çok önemsiyorum ve bunu uzun süredir de biz hep gündemde tuttuk. Bir bürokrat olarak da gündemde tuttuk. Siyaset kurumunun bu konuda acil çözüm alması gerektiği hususunu hep siyaset kurumuna taşıdık. Bununla ilgili çalışmalar yaptık. Diğer taraftan mal açısından dışa bağımlılığımız var. Çünkü teknoloji üretemiyoruz. Birçok sermaye malını ithal etmek zorunda kalıyorsunuz. Enerjide zaten dışa bağımlılığımız var. O sorunu Türkiye uzun süredir çözebilmiş değil. Bu anlamda baktığımızda dışa bağımlılık çok yüksek.
Dışa bağımlılık olduğu zaman tabii büyümeyi cari açık yaratmayan bir büyümeyi oluşturmak gerekiyor. Büyüme durumumuzda sürekli biz cari açık veriyoruz. Dolayısıyla ekonomi programları, bundan sonra kim yaparsa yapsın bu işi, ekonomi programları Türkiye'de aslında cari açığı artırmadan büyümeyi sağlamak durumundadır. Evet. Bugün cari açıkta belli ölçüde bir aşağı doğru geliş var. Fakat bu bizim talebi kısmamız nedeniyle oluşan bir şeydir ve geçici bir şeydir. Yani bu makro ihtiyati tedbirlerle cari açık sorunu Türkiye'de çözme imkanımız yok. Bunu bir görmek lazım, bunu kabul etmek lazım. Bu geçici olarak konulmuş bir tedbiri maalesef bugün sürekli bir tedbirmiş gibi uygulanmaya çalışılıyor. İşin temelinde bu var. Dolayısıyla büyümelerimiz %2'ye kadar düştü. Benim 2015 yılı için büyüme tahminim %2'nin de altında olacak.
Evet.
Evet.
Şimdi siz büyümeye girmişken özellikle sormak istediğim başlıklardan biriydi bu. Geçtiğimiz günlerde sizin bir açıklamanız vardı. Türkiye büyüme heyecanını kaybetti gibi bir tespitiniz var. Bunu şu boyutuyla sormak istiyorum. Milletvekili adaylığı için istifanız tarihini baz alırsak 3 ay öncesine kadar siz ekonomi yönetiminin içindeydiniz. Bu yöndeki tespitlerinizi daha önce paylaştınız mı? Bu konuda örneğin daha yaygın bir kabul var mı? İş dünyasından da biz aslında sık sık duyuyoruz. Türkiye artık büyüme modelini değiştirmeli, yeni bir başarı hikayesine gitmek için yeni bir modelle yola çıkılmalı gibi. Hem bu yönüyle hem de bu yeni modelin ne olması gerektiği yönüyle sormak istiyorum büyüme konusunda.
Şimdi efendim tabii ben 26 yıllık bir devlet memuriyeti hayatım oldu. Devlet Memur Teşkilatı Müsteşarlığında geçti bunun hepsi. Son dönemdeki ismi Kalkınma Bakanlığı olduğu için Kalkınma Bakanlığı da diyebiliriz. Bunun 11 yılı uzmanlıkla geçti. 15 yıl yöneticilik yaptım. 2001 yılında ilk kez genel müdür oldum ve yani bir anlamda en iyi genel müdürlüğünde bir tanesi uzun bir süre yaptım. Tabii şimdi bürokratın yetki ve sorumlulukları farklı, siyaset kurumunun yetki ve sorumlulukları farklı. Bürokratın görevi bir kısım hem sorunları tespit etmek ve çözüm önerilerini hükümetin önüne koymaktır. Dolayısıyla bana bazen şu soru soruluyor. Ya bugün ekonomi kötü gidiyorsa burada sizin de sorumluluğunuz var. Ben bunu çok fazla kabul etmiyorum. Şunun için kabul etmiyorum. Biz aslında uzun bir süre Türkiye ekonomisinin tıkandığını, bu büyüme modelinin gitmeyeceğini siyaset kurumunun önüne koyuyoruz, söylüyoruz. Fakat tabii karar almak gerekiyor. Türkiye'de özellikle 2007'den 2008'den sonra ekonomiye ilişkin konularda radikal hiçbir karar alınmadı. Türkiye gibi ülkelerde reformu bir defa yapıp ondan sonra ben bir daha reform yapmam diyemiyorsunuz. 2007'ye kadar iyi bir büyüme oldu. Bunun temelinde de aslında 57. Hükümet döneminde Milliyetçi Hareket Partisi'nde koalisyon ortağı oldu. 57. Hükümet döneminde alınan yapısal reformların etkisi var. Tabii ondan sonraki hükümet de bunları devam ettirdi, uyguladı ve Türkiye iyi bir büyüme ortaya koydu. Her ne kadar emsal ülkelere göre gelişmekte olan ülkelerin bir miktar altında olsak da yine iyi bir büyüme oldu. 2007-2008 sonrasında bunu artık neye bağlarsanız bağlayın. Bilmiyorum, siyasi nedenle olabilir, başka nedenle olabilir.
yorgunluk olabilir, kamu yönetimindeki aksaklıklar olabilir. Küresel krizin etkileri bir miktar elbette var ama küresel kriz herkes için var.
Evet.
Bakın işleri küresel krize bağlamak yanlış. Yani gelişmekte olan ülkeleri, diğer ülkeler için küresel kriz yok mu? 2008 sonrasında bizim gelişmekte olan ülkelerle büyüme farkımız 1,5 puana çıktı 2008-2014 döneminde. Bu önemli bir farklılıktır.
Evet.
90'lı yıllarda 92-2002 döneminde mesela bu farklılık 0,3'tü. Dolayısıyla küresel krize bunu bağlayamayız. Türkiye büyüme heyecanını yitirdi. Çünkü büyümedeki aslında temel sorunlardan bir tanesi, tabii birçok birçok sorunumuz var. İşte teknolojiye yatırım yapamıyoruz, kaynaklarımızı başka alanlarda harcıyoruz. Yani Ar-Ge inovasyon yok zaten. Tabii Ar-Ge de yetmiyor. Yani önce bir fikir olacak, sonra bu fikri ticarileştirmeniz lazım. Teknoloji üretim altyapısını kurmanız lazım. Burada özellikle zikretmek istediğim husus, Türkiye inşaata dayalı bir büyüme modelini benimsedi.
Evet.
Bütün itirazlarımıza rağmen ve bu büyüme modeli Türkiye'yi geldi aslında bugün itibariyle tıkadı. Uzun süredir tıkadı ama bugün bunun etkilerini çok daha fazla görüyoruz.
Yani inşaata dayalı büyüme modelinden artık vazgeçmek gerektiğini, değiştirmek gerektiğini.
Evet, yani ekonomiyi yeniden üretir hale getirmemiz lazım. Ekonomiyi yeniden üretir hale getirilmesi için yapılması gereken hususlar belli. Önemli olan buralardaki siyasi kararların alınması. Yani bu yazmakla olmuyor. Çok yazdık. 10. Kalkınma Planı'nda da yazdık, orta vadeli programlarda da yazdık, daha önceki dokümanlarda da yazdık. Ama burada hükümetin, siyaset kurumunun adım atması gerekiyor.
Evet.
Maalesef o kararlılığı, o cesareti bugün görme imkanımız yok. O nedenledir ki Türkiye'de 13 çeyrektir, arada 2 çeyrekte pozitif var ama temel olarak 2011'in sonundan itibaren yani 13 çeyrektir Türkiye'de makine tesisat yatırımları negatif, özel sektör yatırımları. Bu artık güvenin de kalmadığını ekonomide, beklentilerin bozulduğunu gösteriyor.
Evet.
Şimdi inşaat demişken Türkiye'de 1 milyar doların üzerinde imalat sanayinde iki tane benim bildiğim yatırım projesi var. Burada ismini vermek uygun olmaz.
Evet.
Ama konut sektöründe, konut ve AVM'de 30'un üzerinde 1 milyar, 30'un üzerinde proje var.
1 milyar dolar üstünde.
1 milyar doların üzerinde. Yani bu ekonomiyi nereye kadar götürebilirsiniz bu şartlarda? Buna bakmak lazım. Bunun için ekonomideki kaynak tahsisine devletin müdahale etmesi gerekiyor. Kaynakları üretken olmayan alanlardan üretken alanlara doğru itmemiz gerekiyor. Bunun için yapılacak hususlar da belli. Bununla ilgili çalışmalar yapıldı. Bunlar anlatıldı, edildi, siyaset kurumunun önüne konuldu. Ama en sonunda bir el dedi ki bu dursun, bunlar kalsın denildi.
Evet. Şimdi sosyal ve ekonomik verilere bakacağız, göstergelere, ama şunu sormak istiyorum. Hükümet geriye dönük 12 yılda özellikle sosyal politikalar alanında çok şey yaptığını anlatıyor, söylüyor.
Evet.
Ana muhalefette Vaatlerini bu alan üstünden sıralıyor. Yani belli ki bu alanda siyaset yapmak anlamında yürünecek bir alan hala görünmüş durumda. Size göre o alanda eksikler neler? Yani sosyal politika alanında daha eksik kalan, açık kalan noktalar neler?
Şimdi bence çok güzel bir tespit, sizin yaptığınız tespit. Burada yoğunlaşmasının temelinde aslında tabii güçlü bir argüman var. Ülkemizde yani fakirliğin, yoksulluğun önemli boyutlara ulaştığını görmek mümkün. Mesela size birkaç örnek verebiliriz. Bir defa işsizlik datasına bakalım. Yani işsizlik biliyorsunuz Ocak ayında 3 milyon 259 bin işsiz var.
Evet.
Bir de tabii iş arayıp da iş aramayıp çalışmaya hazır olanlar var. Aslında bunlar da işsiz. Bunlar işsiz tanımı içerisinde. Bunları da koyduğumuz zaman 5,9 milyon, 6 milyon ekonomide işsiz var.
Evet.
Dolayısıyla sizin siyaset kurumu olarak bunlara yönelik bir şey söylemeniz lazım. İşsiz demek insan gelir olmayan insan demektir. Yani sorunlu yaşayan, zorda olan insan demektir. Mesela Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın datasıdır. Genel Sağlık Sigortası kapsamında 9,4 milyon kişi var. Bunların genel sağlık sigortası kapsamına girmesi için, yani primi devlet tarafından karşılananlar bunlar. Geliri, hane kişi başı geliri asgari ücretin 1/3'ün altında olanlar. Yani resmi rakamlara göre kişi başı gelir asgari ücretin 3'te 1'in altında olan yaklaşık 10 milyon insan var ekonomide. Şimdi bakıyorsunuz asgari ücret 950 lira.
Evet.
Türk İş'in açlık sınırı 4 kişilik bir ay için 1300 lira. Şimdi az önceki meselelere geliyoruz yine. Türkiye teknoloji üretemediği için ve üretim yelpazesi içerisinde teknolojik ürünlerin payını artıramadığı için düşük ücretle rekabet etmek durumunda kalıyor. Bu da ülkedeki yoksulluğun temelinde, bu sıkıntının temelinde olan iş budur. Anlatabiliyor muyum? Yani siz yani Endonezya ile, Mısır'la, Tayvan'la bir takım ülkelerle ücret üzerinden rekabet etmek zorunda kalıyorsunuz. Halbuki daha teknolojik ürünler üretmiş olsak çok daha iyi ücret gelirleri olacak ve bu yoksulluk, bu fakirlik olmayacak. Şimdi bakıyorsunuz 11 milyon emeklimiz var.
Evet.
Emeklilerin ortalama gelirlerine baktığınızda bunların önemli bir kısmının 1000 liranın altında olduğunu görüyoruz.
Evet.
Yine devam edecek olursak borçluluk durumu. Ekonomide ciddi bir borç var. Yani hane halkında da firmalarda da. Hane halkı borçları biliyorsunuz, hane halkı borcunun yükümlülükle borçlarının gelirlerine oranı %55'e çıktı. Ve bu ihtiyaç kredisi önemli kısmı daha da vahimi. Çok hızlı bir borçlulukta artış var. Bunun Avrupa Birliği ülkeleri ve Avrupa ülkelerine göre seviyesinin düşük olması bir şey ifade etmez. Oradaki önemli olan hızlı artış trendidir. Bu önemli bir husus. Yine protestolu senetler, karşılıksız çekler, yani onlara baktığınız zaman işte Gini katsayısına, yani gelir dağılımına bakıyorsunuz.
Evet.
OECD ülkelerinde bizden kötü bir tek Meksika var.
Evet.
Yani en kötü sondan ikinci ülkeyiz Gini katsayısı açısından. Burada bir şey daha söylemem lazım. Aslında Aile Bakanlığı'nın internet sitesinde iki tane önemli bilgi vardı, rapor vardı. Bunların ikisi de kaldırıldı. Bunlardan bir tanesi 6 ayda bir yayınlanan sosyal yardım istatistikleriydi. Oradaki en son 2012'de 2012'de yayınlanmıştı. Daha sonra bu kaldırıldı. Oradaki rapora göre yoksul sayısı 23 milyon kişi Türkiye'de.
Evet.
Daha sonra yine Aile Bakanlığı 2012 yılında bir rapor koydu. 2011 araştırması bu. Türkiye'deki aile yapısı araştırması. Burada da aylık geliri 1200 liranın altında olan nüfus Türkiye nüfusunun %71'i. Ve bu iki dokümanda kaldırıldı, biliyor musunuz? Bunu muhalefet biraz kullanmaya başlayınca burada aslında bir karartma var. Yani bunun Aile Bakanı çıkıp bunun cevabını vermek durumundadır. Bu raporlar niye kaldırıldı?
Şimdi kalan süremizi de verimli kullanmak açısından şunu soracağım. Siz işsizlikten söz ettiniz ve aslında gerçek işsiz sayısının 6 milyona yakın olduğunu söylediniz. Sizin de seçim bölgenizde yaptığımız söyleşide de önemli bir noktaya değinmiştiniz. İşsizliğin azaltılması için sosyal güvenlik primlerinin düşürülmesi gerektiğinden söz ettiniz ama bu ne derece çözüm olur? Tek başına bu mudur çözüm? Başka adımlar neler olmalı?
Tabii işsizlik Türkiye'de primleri düşürmek durumundayız. Bir miktar daha primlerde. Burada bunu ortaya yaptığınız analize göre değişebilir. Yani belli gruplar için, özellikle dezavantajlı gruplar için düşürebilirsiniz, genelde düşürebilirsiniz. Bunun her siyasi partinin burada farklı görüşleri olabilir. Bizim, ben şu anda beyanname içeriğine girmemek için burada detay vermeyeceğim ama bizim de primlerin düşürülmesine yönelik tedbirlerimiz, politikalarımız seçim beyannamemizde olacak. Onun haricinde tabii iş gücü piyasasını daha istihdam dostu hale getirmemiz gerekiyor. Burada çok ciddi katılık var. Buradaki kastım şu değil. İşçiyi mağdur etmeden aslında çözüm bulabileceğimiz birçok husus var. Yani diğer bir husus, belli eşikleri geçtiğiniz zaman hemen devlet size yükümlülük getiriyor. İşte 50 işçiye geldiğiniz zaman şunu yapacaksın, 250'ye gelince bunu yapacaksınız, bilmem ne diye. Yani hele hele kayıtlılığın çok az olduğu bir ekonomide, yani denetimlerin yetersiz olduğu bir ekonomide böyle bir model yürüyen bir model değil. Yani siz diyorsunuz ki 49 işçi de tut, 49'un üzerindekileri ya çalıştırma, istihdam etme, işini küçük tut veya bunları kayıt dışı çalıştır. Bunları değiştirmemiz lazım. Burada yapmamız gereken şey, burada bir yükümlülük varsa o devletin yükümlülüğü. Kreş açılacaksa o bölgeye kreşi devlet açar. Bunu işverenden isteme hakkımız yok. Burası önemli bir şey. Şimdi işsiz sayısıyla ilgili de aslında bir şey var. Kirlilik var, onu söyleyeceğim. Dün sizin programınızda Sayın Çalışma Bakanı 1 milyon istihdam yaratıldı diyor. Bu data doğru bir data değil. Bakın, TÜİK'in açıkladığı resmi rakamlar var. Son Ocak-Mart döneminde, yani son 10 ayda Türkiye'de mevsimsel düzeltilmiş veriye göre konuşuyorum, 437 bin istihdam artışı var.
Evet.
Şimdi Mart'tan itibaren TÜİK seri değiştirdi. Mart'tan sonra sahadan topladığı veriyi Mart'tan önce modelle geriye doğru çekti. Orada serideki kırılmadan dolayı bizi yanıltıcı rakam var. Burada yani iki tane ocağı birbirine mukayese ettiğinizde 998 bin kişi buluyorsunuz. Orada eğer 1 milyonsa, yani 12 ayda 1 milyon olan şey 10 ayda nasıl 437 bin olabilir?
Evet.
Yani kalan 2 ayda mı 600 bin istihdam oluştu? Böyle bir şey olamaz. Dolayısıyla yani Türkiye'de böyle 1 milyon istihdam artışı falan yok. Türkiye'de istihdam artışı yıl sonunda Mart ayı geldiğinde göreceğiz. 450 binle sınırlı kalacaktır.
Evet. Erhan Bey, çok teşekkür ediyoruz sorularımızı yanıtladığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrar siyaset kararınız hayırlı olsun. Başarılar diliyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, MHP Samsun Milletvekili adayı, Kalkınma Bakanlığı eski Müsteşar Yardımcısı Erhan Usta'yla hem seçim dönemini hem de seçim döneminde öne çıkan başlıklar üstünden ekonomiyi konuştuk. Sözü tekrar sana bırakıyoruz Gökay.